Oy oy dilo can, kurbandır sana bu can. Kalbim küt küt atıyor seni gördüğüm zaman.
Mennen dayı, Çörtenlisin.
Ha. Çörtenliyim.
Mennen dayı senin mesleğin ne? Ne iş tutarsın? Ne iş yaparsın?
Ben evvel börde gider gelirdim.
Hı.
İşçilik ederdim. Başka işim yok.
Başka bir mesleğin yok mu?
Yok. Ekincilik ederim.
İşçilik yapardın.
Başka işim yok.
Hı. Şimdi sizde bu eski şeyleri gördük. Saratlar, bu tahtadan bir şeyler.
Ha.
Sanki sizde bir marangozluk falan mı vardı? Bir nacarlık falan mı vardı?
Vardı ha, nacarcılık vardı. Babam rahmetli nacardı.
Baban rahmetlik nacardı.
Ha. Şut yapardı, kapı yapar, bu kapı kendinin işi, raf kendinin işi.
Bu köyde evler çektik. Meneş Dezen'in evini çektik.
Ha.
Başka bir tane de.
O babamın işi.
Onlar bütün babanın işi mi?
Babamın işi.
Allah rahmet eylesin. Ne güzel raflar yapmış o odalara falan.
Ha. Raf yapar, kapı yapar, mahmil yapar.
Her şey yapardı diye.
O vakitte yapardı, her şey yapardı.
Babamlarım da ayış gari söylettikler ki ben çörteni, <laughs>
<laughs> Sen söylesin, ne
He. Peki bunlar sizin babadan kalma, bunlar senin
çörten garilerini kocalar da söyledim.
Ha, babamdan kalma.
mi? Bu kazanlar, bu saratlar, celaliyeler.
Ha, hepsi babamdan kalma. Hepsi.
Dezem senin bu eski kıyafetlerinden gelin gelirken giydiğin salmalı fistanlardan, gümüşlü fermenelerinden yok mu? Yoksa sana yapmadılar mı?
Dur, gümüş şeyi var, kemeri var.
Yok, bir şey kalmadı sağ.
50 sene önce evlendiniz.
Ha.
50 seneden beri kaç çocuk var?
10 tane.
10. Oo maşallah maşallah.
İki oğlan, 8 var.
Peki Dezem nereli? Hangi köyden?
Hayaşe'den.
Ayaş'tan buraya mı gelin geldin?
Ha.
Hı. Ayaş'a ben de Kalkanlıyım. Akraba mı diyorsun?
Akrabayı.
He.
Babalarımız yapmış ha.
Babanız emmuşa.
Ha.
İstedin verdiler.
İstedik böyle.
Düğün yaptınız mı?
Ya.
Davullu zurna.
Davullu zurnalı.
Oo, yoksa yap sen fıkara gözükün ha.
Yok, davullu zurnalı.
Yaptın ha.
Yaptık.
Yani bak şöyle bakattığın zaman fıkara adam gözükün. O zaman da davul zurna yaptınsa sen halin vaktin yerindeydi o zaman.
Evet, daha hiç değişmedi.
O vakitte davul zurnanın ne sihri vardı?
Hmm.
Onda o kıymeti yoktu ki ne.
Bunun şimdiki gibi pahalı mıdır? Kıymeti mi vardı?
Yani eskiden
Akrabalar şey ederdi,
he.
Köylü yardım et.
avun ederdi.
Peki bu önündeki şeyi satıl, ne satılı bu?
Bu süt sağarlar, buna yoğurt koyarlar.
Yoğurt satılı yani.
Ha.
Buna yoğurt mu çalarlardı?
Yoğurt çalarlar bu.
Sen çaldın mı işte zamanında yoğurt?
Çok ya sağırdı.
Kaç sene çaldık ya?
He, sağardız bundan. Bu lüksler, Alman çırası, bu gaz lambası, çıra.
Sağırdı ya.
Bunlar da eski. Kaç yıl bunların acaba ömrü?
Bunları, bunun ömrü beklerli sene.
He? 50 sene.
Ha.
Şu lüksleri nereden getirmişsin bu lüksü?
Bu lüksü 40 sene oldu.
Ürdün'den falan mı getirdin?
Ha,
Lübnan'dan.
Şam'dan getirdim.
Şam'dan asker.
Kazan, süt şey kazanı.
70 sene.
Süt kazanı mı, yemek kazanı mı bu?
Süt.
Bu süt kazanı.
Hmm.
Saratlar.
Sanatlardan biri Elem Karbılı, biri Eğre Sarat, biri kurbetlere yaptılar.
Gurbetlere mi yaptırdın? Satın mı aldın? Ne?
Kurbetlere.
Telligile mi yaptırdın?
Ha.
Telli gelirdi.
Ha, teli bir geldi. Eski gurbette.
Ne? Telligil yapardı bunu.
Onlar yapar.
Ne yapar?
Ne güzel. Kıymetini bilmişiz maşallah. Evleriniz kerpiç.
Ha, kerpiç.
Daha sıvı mısınız desem bu evleri?
Ya.
Ya çayırın günü sıvadık ha buralar.
Daha çok yıkıldı.
Peki
Daha bunlar da yıkıldı.
Hı.
Yıktık.
senin desem hiç bu eski kıyafetlerinden sadece şeyin mi kaldı? Kemerin mi kaldı?
Eski kemerim kaldı.
Eski fistanlarından falan kalmadı mı?
Giydik, yırttık, koydu gitti. Yok, yırttım gitti kalmadı.
Ne güzel. Allah bir yastıkta kocatsın sizi diyeceğim ama kocamışsınız zaten.
Sağ ol efendim. Sağ ol. Adamlar oynadık gittik.
<laughs> Maşallah.
Ya boyunluk ya sabahlık ömrümüz.
Oynadık gittik.
Allah uzun ömürler versin. Çok güzel. Var mı bir arzunuz, isteğiniz, çocuklarınıza buradan bir şey dediniz mi?
Sağlık, sağ ol. Çocuklar da kimde konuştuk?
Türkiye'deler mi?
Hı.
Ya.
Ha, biraz evvel konuştuk.
Genelde de
Öyle mi?
İstanbul'da.
Türkiye'de haçtelerde var.
He. Bu güzelliği sen mi yaptın Dezem?
Ha.
Şu Celaliye pazarlığından mı geldi?
Yok, satın aldık.
Şu cam.
Ha, onu satın almışlar.
Muhammed yazıyor. Bir de Allah yazısı olması gerek bunun bir tane.
O kırıldı.
Kırıldı mı? Peki.